Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi biliyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.